Mevlana Hazretleri Selçuklu Medresesi'nin dersi âmıydı. Yani en selahiyetli alimiydi. Şems-i Tebrizi ise kalbi aşkı ilahiyle dolup garip bir dervişti. Yazdığı herhangi bir eseri de yoktu. Mevlana kadar zahiri ilme de sahip değildi. Peki Şems ne verdi Mevlana'ya? Şems Mevlana'nın iç dünyasındaki nefsani prangalarını kırdı. Yani nefsani arzularını bertaraf etti. Ruhuna ayak bağı olan o prangaları kırmasıyla, yani nefsani arzularını ömrünü yitirip dünyevi cazibelerin emniyetini kaybetmesiyle Mevlana'nın gözünde muazzam bir ufuklar açıldı. Mevlana Hazretleri Şems'ten önceki onunla beraberliğindeki ve ondan sonraki hallerini hamdım, piştim ve yandım diyerek hülasa eder. Hamdım devresi zahiren ilmin zirvesinde olsa da bilgilerin zihne depolandığı, zihnin adeta bir arşiv olduğu bir devir. Piştim devresi bu arşivdeki bilgilerin kalben hazmedilmeye başlaması. Yandım, aklın idrak edemediği ilahi sır, hikmet ve hakikatlerin kalben keşfedilmeye başladığı safha. Bir misal vardır. Öt ağacı derler, ağaç yani kokmaz, kuru bir ağaçtır. Fakat o ateşte yanmaya başladığı zaman güzel kokusunu vermeye başlar. Aynı kalp de bunun gibidir buyuruluyor. Şems'ten önce Mevlana'nın ruhunda gizli adeta bir petrol deryası vardı. Bunu keşfeden Şems-i Tebrizi oldu. Hak aşığı o Şems o deryaya bir kıvılcım çaktı. Çıkan aşk-ı ilahi yangında kendi de hayretler içinde kaldı. Mevlana da yandı, kendisi yandı o yangının içinde. Ancak bu gönül yangınıyla gerçekleşen manevi inkişaftan sonra Divan-ı Kebir, Mesnevi Şerif, Fihi Ma Fih gibi eserler vücuda geldi. Daha evvel yoktu. Şems'ten sonra Celaleddin'in gerçek şahsiyetini bularak Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri oldu. Mevlana Hazretlerine vakıf olduğu ilahi sır ve hikmetler elbet sırf kelama aksettirdikten ibaret değildir. Kim bilir o büyük hak aşığının gönül âlemin derinliklerinde, nazarlarında gizli kalmış daha nice kıymetli mana inciler mevcuttur. Nitekim kendisi der ki, dünyadaki cansız zanneden varlıkların sanki akıllı insanlar gibi peygamberlere yardım ettiklerini uzun uzadıya anlatsam, Mesnevi o kadar büyür ve o derece hacim peyda eder ki 40 deve onu taşımaktan aciz kalırdı. Hatta orada birçok şeylerin manevi tarafını anladı. Bir hurma kütüğünün feryadından bahseder. Onun feryadını, bir kütüğün feryadını tercüme eder. Mevlana'nın aşığı bir mütefekkir olan Nurettin Topçu, Ondaki deruni hallerin idrakindeki insanların ekserisinin onu anlamaktan acziyet içinde olduğunu ifade ettiğinde şöyle der: Biz Mevlana'nın vecdinin feryatlarını dinledik. Daldığı huzur denizinin derinliklerini görmemize imkân yok. Denizin ta dibinden sıyrılıp ta suyun yüzüne ne vurduysa biz onu görüyoruz. Biz Hazreti Mevlana'nın aşkını değil, sadece aşkının dile gelen feryatlarını elde ettik. Peltek dilimizle anlatmaya çalıştığımız bütün bundan ibaret. Huzur denize yalnız o daldı. Bize vecdinin fırtınasından çıkan sesler kaldı. Heyhat! Onu biz Mevlana zannediyoruz.